Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tarif serisine devam ediyoruz. Bir saniye arkadaşlar, videoya başlamadan önce göstermem gereken bir tane bir şeycik var arkadaşlar. Hemen onu gösterip geleyim. Arkadaşlar boya yapımını ben bu kanaldan aldım. Videosuna da like attım, hatta abone olmamışım. Abone de oldum arkadaşlar. Oyun Kulog diye bir tane kişi. Arkadaşlar boya yapımının şeyini bundan aldım, tarifini. Onun dışında diğer yapacağım tarif zaten bende vardı demek isterdim ki maalesef ki ben gittim tarifleri kaybettim. Evet. Ya, bayağı fazla dolabım var ve ben birine koydum ve orada unuttum muhtemelen ve şu anda nerede olduğunu bilmediğim için gidip Dodorex'ten yapacağım. Dododex yani. Dodorex değilmiş o. Dododex'miş. Neyse ondan bakaraktan tarifleri yapacağım. Buradan da bu kanalı paylaşmış olayım. Sonra yani gidip linçlemeyin. Ben şu kanaldan görmüştüm, sen şundan mı yaptın, niye paylaşmadın diye. Neyse arkadaşlar videomuza geçebiliriz bence. Arkadaşlar ilk yapacağımız şey hazır göstermişken boya olsun. Arkadaşlar boyaya yapmak için öncelikle bir tane endüstriyel fırın. Bakın bir tane endüstriyel fırın. Endüstriyel fırınınız yoksa eğer pişirme kabına ihtiyacınız var. Geçen videoyu izlemeyenler için önce bir şey yapayım arkadaşlar. Pişirme kabında odun veya saman kullanabilirsiniz. Pişirme kabına su katmak için normalde tariflerde işte su falan da istiyor. Ki bu tarifte de sen boyada niye su ister ki? Neyse. <laughs> Gerçi mantıklı aslında boyada su istemesi ama neyse boş verin arkadaşlar, oraları çok kurcalamayın. Böyle matara, deri matara veya gelişmiş matara, ne bileyim işte adını unuttum. Onlardan kullanaraktan suyu karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için de zaten vana falan çekiyorsunuz böyle. Neyse. Arkadaşlar öncelikle bu tarifimizde boyayı yapmak için, bu arada sıradaki tarif bu değil, merak etmeyin. <laughs> Bu şu andakinin tarifi. Bunu yapmak için bir adet mi gerek? Kaç adet bilmiyorum ya. Neyse bilmem kaç adet kömür gerekiyor. Zaten kömürünüz evde vardır. Birazcık barut ve son olaraktan da rengine göre işte mesela yani bu kadar yetmiyormuş, tamam.
Önce bir azıcık ben azul falan alayım. Sende var mı? Yok. Dur sende. Ben bir üst kata çıkayım arkadaşlar. Azullarımı alıp geleyim. Arkadaşlar burada çok üzgünüm. Yanlış bir şey söylemişim ben. Burada kömür veya barut kullanmanız gerekiyor. Yani ikisini de aynı anda kullandınız mı hiçbir şey ne oluyor ben de bilmiyorum. Hiç denemedim açıkçası. <laughs> Neyse işte böyle yaptınız mı arkadaşlar? Sonra çalıştıra bastınız mı gördüğünüz gibi boya çıktı. Bakın arkadaşlar şu anda mavi boya çıktı. Koyu boya için ne yapmamız gerekiyor? Sanırsam mejo atayım biraz da. Bakayım. Yok, hiçbir şey değişmedi. Sadece mavi boya. Oo, bütün meyveleri buna harcadım ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Durun sarı boya da elde edelim. Bir saniye. Sarı. Şimdi mesela ben barut atsam. Ben hafif garip sarı renk istiyorum mesela. Barutla çalışıyor dendi bana. Bu tarifte barutla çalışıyor. 18 tane mi? Kim? He, kimyasal katalizör ne be? <laughs> Ya kimyasal katalizör ne ya? Öf, şimdi onu da arayacağım. Arkadaşlar maalesef ki harbi bayağı bir araştırdım. Ve mükemmel zekalarını, üst düzey zekalarını kullanan yapımcılar birazcık düşünüp ondan sonra bütün oyundaki maplerde yani Ark Ascended, Ark Ultimate, Ark Survivor'da olan Azul meyvesini pardon Azul değil. Ya arkadaşlar adını şu anda unuttum ama yeşildi. Bir tek onu hatırlıyorum. Çok eminim bakın. Onu renkte kullanmak yerine sadece Ark Ascended'da olan bir şeyde yeşil renk kullanmaya şey yapmışlar. Yani kısacası ArkSurvival Evolved Mobile'de bir tek bu iki rengi yapabiliyoruz. Ton da ayarlayamıyoruz. Yani ben araştırdım arkadaşlar, ton da yok. Yani dümdüz bu iki rengi yapabiliyoruz bir tek. Hatta bir daha açayım. Bakın. Hatta şu anda renk bile yapmıyor. Sorun yani daha da sorun şu anda. Renk bile yapmıyor. Renk yapmayı, üretmeyi reddediyor şu anda. <laughs> Tamam şaka, kömür olmadığını biliyorum.
Bakın hiç miktarla alakalı bir şey yok bir kere. Ben onu öğrendim. Bir de burada saçma sapan bir şekilde Jeremy bilmem nesi diyor. Ya ama o da ha bir de beyaz varmış. Ha tamam. Oh tamam. Ben şu an 3 renkte oh my god yani. 3 renkte biz acayip şeyler yaparız Ark yapımcıları. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim bakalım. Şansımı denemek <laughs> durumunda kaldım ama tabii ki de Ark yapımcıları mükemmel bir şekilde Ark Mobile hiç umursamadıkları için bence hiç umursamadıkları için Ark Mobile oyuncularına böyle bir kıyak geçmişler. Evet, umursamadıkları için böyle bir kıyak geçmişler. Yani <laughs> anlamadım. Ben çok kurcalamadan tarife geçmek istiyorum. Ki tarif de çok uğraştıracak. Neyse ya. Arkadaşlar ben hemen tarife de geçeyim yani artık. Çok saçma bu arada bunu yani sadece bu boya olayının Ark Ascended'a göre ayarlanması. Mavi için de arkadaşlar azul, yani açık mavi falan için de azul kullanamıyoruz arkadaşlar. Evet yani garip. Yani bu bir tık koyu ya. Bunun daha açığı da var arkadaşlar. Gökyüzü mavisi falan. Onlar için full farklı renkte farklı meyveler kullanmalıyız. Arkadaşlar neyse çok konuştum bu arada. Bir anda ışınlanma gibi oldu böyle de. Çok konuştum ama yani bir tık adaletsiz bir oyun düzeni kurmuşlar gibi geldi arkadaşlar. Yani bizim 1, 2, 3, 4 bir tane de Tinto oluyor mu onu da denemedim gerçi. 5 tane falan renk üretebilirken niye diğer farklı Ascended'dakiler mesela özellikle. Bu arada Ark Ultimate'de falan da olabilir. Yani ben sadece Ascended diye gördüm ama Ark Ultimate'de de olabilir. Farklı şeylerde de olabilir. Neyse siz tarifi anladınız işte arkadaşlar. Tamam. 6 tane renkmiş. 6 tane renkle ne yapacağız cidden bilmiyorum. Ana renkler tamam ama yani en azından bunları bir karıştırma şeyi koysalar güzel olurmuş. Veya vardır ama ben bilmiyorumdur arkadaşlar. Söyleyin de en azından çok şey olmasın. Diğer videoda gömmeyeyim yani. <laughs> Gerçi diğer videoya kadar sürmez gömmem muhtemelen ama neyse.
Arkadaşlar kısacası geçelim, yoksa ben çok konuşmaya başlayacağım yine ki çok konuştum bile. Neyse, sıradaki tarife geçelim artık lütfen. Arkadaşlar yapacağımız şeyi de göstereyim şimdi. Evet, bunu yapacağız arkadaşlar. İsteklerini siz de gördünüz, ben de gördüm. Şimdi aklımda tutaraktan bunu yapmaya çalışacağım. Bakalım malzemeleri ne kadar doğru, ne kadar yanlış aklımda tutabiliyorum. Arkadaşlar evet, hiç bakmadan cidden bunların hepsini aklımda tuttum ve evet, artık hazırlayabiliriz. He, bir de şey eklemeyi unuttum. Bir an dedim ne oldu? Ben bunu hazırlamak istememiştim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar ufak bir yanlışlık olmuş. Tinto yanlışlıkla şey yapmışım ben. Neyse, enerji içeceği öğretmiş oldum. Ama durun be arkadaşlar, benim amacım bu değil. Ben hemen tarifi hazırlayıp geleyim. Yeniden. Yineden. Arkadaşlar yeterince bomboş Ark yetkililerine şikayet ettiğim için yani aslında sanki beni duyacaklarmış gibi yani böyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi çalıştıra basıyoruz. Evet, tarif bu. Bir saniye, bir şey eksik yaptım sanırsam. Pardon, bu sefer bir şey fazla. Bu mu fazla bakalım. Evet, bu fazlaymış. Azul fazlaymış arkadaşlar. Bir de fazla fazla azul almıştım bilerek. Neyse. Çaleleli çorbası elde ediyoruz. Bu basit vejetaryen yemeği bir vaha gibi vücudunu yeniler. Vaha ne ya? Yeniler. Hipertermik. Ha, hipertermik. O ne be? Hipertermik yaratım kazanmak ve su üretimi. Tamam. Ben niye bu kadar uzun oyalandım ki arkadaşlar? Böyle okumuyorum, merak etmeyin. Merak etmeyin, küçücük şey için bu kadar şey okumuyorum. Üzgünüm. <laughs> Niye özür diledim şimdi? Ya ne oluyor bana ya? Ben niye bu kadar yavaş okudum az önce bilerek? Evet, bilerek yaptım. Yarısını da okumadım bile. Yarısını da okumayı bıraktım aslında. Sadece onu yaptım. O sırada da okudum aslında. Ama okumamış da oldum. Neyse, boş verin. Ben kullanınca görürüz. <laughs> Ya şaka maka şimdi bir daha okuyayım da. He, su tüketim hızını falan, falan filan çok umurumda. <laughs> Neyse arkadaşlar, sanki çok işe yarayacak ultimate İyi bir şeymiş gibi davranabiliriz. Oo arkadaşlar şuna bakın. Oh my god. Oh my god. Oo yedim bakın. Aa etki verdi bana. Oh my god. Aa. Bakın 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 ne veriyor. Oo su tüketim hızını yavaşlatıyor. Şaka maka bu arada arkadaşlar yavaşlatıyor mu bakalım. İstatistiklerim sonsuz ki ben ne anlatıyorum ya. 2 dakika bir hepsini bırakayım ben be. Bir şey söyleyeyim mi? Buna rağmen taşıyamayabilirim. Sonsuz istatistikleri kapatayım. Tamam. Bir koş sen paşam. Koş. Zıpla. Uç. Uç. Neyse ben azıcık koşup geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir tık koştum geldim. Bakın gördüğünüz gibi suyla yemek neredeyse eşitleniyor. Normalde su daha azdı gidiyor bu arada. Suyla yemek eşitleniyor. Yani kullanışlı bir şey. Ama bu kadar malzemeye ve bu kadar emeğe değer mi? Asla ve katiyen asla değmez. Hayır, asla değmez. Yani yapmayın. Yaptırtmayın hiç kimseye. Yani sadece en fazla bunları yapma, bu yemek tariflerini yapma sebebiniz arkadaşlar, bir gün merak edip Allah Allah şu yemek tarifleri de ne işe yarıyor, bir kez deneyeyim yani bir ne olacak diye merak edip denemeniz sonucu olur ve hiçbir şey olmadığını öğrenince de o kadar öyle kalır o. Arkadaşlar yani bunun hiçbir özelliği yok. Aslında bu yemeklerin topluca hiçbir özelliği yok. Bence bana kalırsa. Belki bir gün gelir bir tane yemek böyle ultimate böyle uçmanı falan sağlıyordur. Onun dışında ben çok etkilenmem. Gerçi uçmamı sağlasa yani ben de abarttım sanki biraz. Yani alt tarafı yemek yiyorsun. Ne yapabilirsin ki? Yani şu anda yemek yedin mesela, ne yapabiliyorsun ki yemekle yani? <laughs> Neyse. Ben bazı olayları çok abartmayı seviyorum arkadaşlar. Alt tarafı bir yemek yiyorum. Yani en fazla hangi etkiyi vermesini bekliyorum. Ve çok yani dediğimi fark ettim. Neyse. Kısacası arkadaşlar benim beklentim çok. O yüzden benim beklentim değil, sizin beklentileriniz ve aldığınız sonuçlar önemli. O yüzden yorumlara abi benim beklentim bu. Bence çok iyi olur. Mükemmel bir video olmuş. Like attım, abone oldum. <laughs> Ondan sonra bildirimleri açtım. Bir de süper teşekkür tamam. <laughs> Abartmayayım. Çıtamı aşmayayım. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz <clears throat> dislike atıp abone olduktan sonra bir daha abonelikten çıkabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.